Hayırlı sabahlar. Üstad Bediüzzaman bugünkü karşılığı demokrasi olan meşrutiyeti ikinci kez ilan edildiği 1908'de üç temel kavramla tanımlamıştı. Adalet, meşveret, kanunda inhisar kuvvet. Kuvvetin münhasıran kanunda olması. Şahısta değil. Ve bir dördüncü prensip olarak da, değer olarak da hürriyet şer'iyeyi vurgulamıştı. Din ve ahlak ölçülerine göre, değerlerine göre şekillenen bir hürriyet. Bu dört kavramla ancak ideal manada bir demokrasi inşa edilebilir. Ve yine Üstad Bediüzzaman'ın 31 Mart olayından sonra yargılandığı ve beraatle çıktığı Divan-ı Harbi Örfi Sıkıyönetim Mahkemesi'ndeki savunmasında geçen çok sayıdaki çarpıcı ifadelerinden biri de şu, diyor ki istibdat ne şekilde olursa olsun meşrutiyet libası giysin, meşrutiyet elbisesi giysin ve ismini taksın, rast gelsem sille vuracağım. Burada dikkat çektiği nokta çok önemli. İsim değil önemli olan, önemli olan muhteva, uygulama. Ki dünyadaki örneklerine de baktığımız zaman mesela eski Sovyet Cumhuriyetlerinin çoğunun adında Demokratik Cumhuriyet ifadesi geçiyordu. Keza tek şahıs ve askeri rejimle yönetilen birçok ülkenin devletin resmi ismine baktığınız zaman demokratik kelimesinin yer aldığını görüyorduk. Ama bu onları demokratik ülke yapmıyordu. Yani isim olarak demokrasi, demokratik kelimesini koymak bir rejimi demokrasi yapmıyor. Peki gerçek manada bir demokratik rejimden bahsedebilmek için neler lazım? İşte orada aranması gereken temel esasları üstadın aktardığımız ifadelerinde görüyoruz. Evvela adalet ve hukuk var mı? Yargı bağımsızlığı başta olmak üzere bunun şartları mevcut mu? Ceza yargılamalarında masumiyet karinesi, suç ve cezanın şahsiliği ve savunma hakkı gibi adil yargılanma hakkının en asgari gerekleri yerine getiriliyor mu? İkinci olarak toplumu ve ülkeyi ilgilendiren konularda hür zeminde serbestçe tartışma, müzakere yapılabiliyor mu? Fikir, ifade ve basın hürriyetleri herhangi bir kısıtlamaya uğramadan kullanılabiliyor mu? Yanlışlar, iktidarın yanlışları eleştirilebiliyor mu? Tek görüş mü dayatılıyor, yoksa ortak aklın ürünü olan müzakerelerle, istişarelerle belirlenen kararlar mı esas alınıyor? Ve uygulama da yine ortak akılla ve istişareyle mi yürütülüyor?
Üçüncü bir prensip, kanun ve kural hakimiyeti var mı? Ve istisnasız herkes bunlara tabi oluyor mu? Yoksa kuralsızlık ve keyfilik mi geçerli? Kurallar, kanunlar bazılarını bağlıyor, bazılarını bağlamıyor mu? Ve bu bazılarının statüsü yükseldikçe bu bağlanmama durumu daha da artıyor mu? Ve dördüncü olarak hürriyet. Temel hak ve hürriyetler güvence altında mı? Yoksa terör ve OHAL gibi gerekçelerle bir çırpıda askıya alınabiliyor mu? Türkiye'de olup bitenleri, Cumhuriyet tarihinde yaşananları, darbe dönemlerinde olanları ve özellikle de hala içinden çıkamadığımız 15-20 Temmuz sürecinde yapılanları bu temel prensipler açısından değerlendirdiğimiz zaman nasıl bir neticeye çıkacağımızı herhalde herkes görüyor. Profesör Doktor Kemal Gözler'in adı demokrasi olup da demokrasiyle hiçbir alakası olmayan rejim çeşitleri için siyaset bilimi literatüründen sıraladığı örnekler zengin bir liste oluşturuyor. Ne gibi? Melez rejimler, hibrit rejimler, yarı demokrasiler, semi demokrasiler, sözde demokrasiler, pseudo demokrasiler, eksik demokrasiler, defective demokrasiler, göstermelik demokrasiler, seçimsel demokrasiler ki seçimli otokrasi değerlendirmesi de yapılıyor. Bir İsveç Üniversitesi'nin 4 sene yapmış olduğu bir değerlendirmede bu ifade kullanıldı ve dünyadaki rejimlerin epeyce bir kısmının seçim otokrasisi, seçimli otokrasi olduğu ifade ediliyordu ve Türkiye'de bunların içerisinde gösteriliyordu. Ki vaka da zaten onu ortaya koyuyor. Liberal olmayan demokrasiler, modern otoriterizm ve delegasyoncu demokrasiler. Bunların her birinin ayrı ayrı tarifleri var muhakkak. Ama sadece demokrasi kelimesinin geçmiş olması onu gerçek anlamda, ideal anlamda demokrasi yapmadığının örnekleri olarak bunları aktarmış. Merhum Demirel de sadece 12 Eylülcülerden icazet alan partilerin katılabildiği 1983 seçimine bina edilen rejim için 12 Eylül'den sonra benzer bir niteleme yaparak buna karşı çok esaslı ve kararlı bir demokrasi mücadelesi yürütmüştü. Yasaklara karşı da bir kampanya yürütmüştü ve başarmıştı da milletin de desteğini arkasına alarak. Bunları ifade ettikten sonra gene aynı konuya gelelim. Tek adam rejimiyle yönetilen 2023 Türkiye'si bu kategorilerin hangisine uyuyor?
Baştan itibaren aktarmaya çalıştığımız temel prensipler açısından baktığımızda adaletin, hukukun ne halde olduğu belli. 15-20 Temmuz süreci defaatle ifade etmeye çalıştığımız üzere hukukun en temel prensiplerinin görülmemiş boyutlarda ihlal edildiği ve bunun inanılmaz mağduriyetlere yol açtığı bir süreç olarak hala yaşanmaya devam ediyor maalesef. Yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığı çok büyük ölçüde ortadan kalkmış durumda. İkinci olarak meşveret, ortak akıl ki bunun için esas itibariyle var olan meclis büyük ölçüde işlevsizleştirilmiş durumda. Yasama faaliyetleri kısıtlanmış, ülke meselelerini müzakere etme, etkili bir şekilde müzakere etme fonksiyonu büyük ölçüde işlemez hale gelmiş. Denetim fonksiyonu da gene işlemez hale gelmiş. Aynı şekilde kamuoyunun kararlara etkisi, katılımı yok denecek seviyede. Üniversitelerin durumu, medyanın durumu belli. Ve diğer demokrasilerde olup da etkin şekilde varlığını sürdüren diğer kurumların mevcut rejimdeki durumları da ortada. Kanun hakimiyeti yine aynı şekilde tamamen keyfi kararlarla, keyfi tercihlerle hem iç politikada hem dış politikada süreçlerin yürütüldüğü bir rejim söz konusu. Ve hürriyetlerin durumu da meydanda. En temel hak ve hürriyetlerin yine görülmemiş boyutlarda çok kolay bir şekilde ihlal edilebildiği, çiğnenebildiği bir rejim. Görünüşte seçim var ama seçimin de hangi şartlarda yapıldığı herkesin malumu ve bu seçimlerden çıkan neticelere bina edilen yönetim anlayışlarının, politikalarının ortaya koyduğu tablo da meydanda.